Mitolojide aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit'e adanan kentler arasında en görkemlisi olarak bilinen Afrodisyas, Roma döneminin en iyi heykeltıraş merkezleri arasında yerini aldı. Antik kentte en kapsamlı kazı çalışmaları 1961-1990'da Profesör Doktor Kenan Erim öncülüğünde yürütüldü. Erim'in vefatının ardından ise bu görevi Oxford Üniversitesi Profesör Roland Smith üstlendi. Kazılarda çıkarılan devasa heykel ve kabartmalarıyla halen ayakta olan 2500 yıllık kent, yapılarıyla her yıl çok sayıda turisti ağırlıyor. Dönemin en iyileri arasında gösterilen 30 bin kişilik stadyumu başta olmak üzere Roma'nın ihtişamını yansıtan şehir havuzu, Tetrapylon Kapısı, Sebastion Tapınağı, antik tiyatro ve hamam gibi yapılar ziyaretçilerin en çok ilgi gösterdiği alanlar oluyor. Şimdiye kadar bölgeden çıkarılan 1100 heykelden yaklaşık 200'ü antik kentte sergileniyor. Afrodizyas'ın girişinde bazıları sonradan yapılan 100 heykeller ise adeta tabloyu andırıyor. İl Kültür Turizm Müdürü Umut Tuncer, Afrodisyas'ın seyir zevkinin çok yüksek olduğunu belirterek şunları söyledi.
Yoğun ilgisi var Afrodisyas Antik Kenti'nin, mutlaka UNESCO listesinde olmasının da bunun pozitif bir katkı sağladığını düşünüyorum. Ama tabii burayı gelip gören, orayı deneyimleyen, orayı yaşayan insanların birbirine ilettikleri enformasyon aracılığıyla da bir kartopu etkisi yaratıldığını görüyoruz ve turistlerin yoğun ilgisi var. Özellikle yerli yabancı diye ayırdığımız turist kategorizasyonunda yabancı turistlerin Afrodisyas'ı görmeden bölgeden ayrıldığını görmüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Afrodisyas Antik Kentimizi 2019 yılında 80-90 bin bandında ziyaretçi, yerli yabancı karışık ziyaretçi girişi olmuştu. 2021 yılında 60 bin bandına ulaşmayı başardık. 50 bin, 60 bin bandına ulaşmayı başardık. Pandemi turizminin getirdiği bir fırsatla Balkanlar ve Orta Avrupa pazarına yönelik bir açılımımız oldu. Burada faaliyette bulunan acentalarla, tur operatörleriyle sıkı iletişimimiz neticesinde bu pazarda bir tanınırlık elde ettik. Özellikle Ukrayna pazarının da desteğiyle ve buradaki aktörlerin, tur operatörlerinin, işte tatil programını satan organizasyonların Afrodisyas'ı önce fark etmelerini sağladık ve oradaki müşteri portföyüne yönelik bir ilgi yaratmayı da başardık. Dolayısıyla 2019 istatistiklerini bu yıl geçebileceğimize inancım tam. Hedefimiz kesinlikle 100 bin. Ben 100 bin hedefini tutturup hatta üzerine çıkacağımıza eminim. Afrodisyas Müzemizde gördüğünüz eserleri dünyanın başka hiçbir yerinde göremezsiniz. Sanatseverlerin özellikle yoğun ilgisi mevcut ve henüz keşfetmemiş, henüz fark etmemiş sanatseverleri de mutlaka Afrodisyas Antik Kenti'ni ziyaret etmeye davet ediyoruz.